Tolkien Yüzüklerin Efendisi'ni nasıl yazdı? Aslında Tolkien bu maceraya oturup bir kitap yazayım diye başlamıyor. Kendisi bir filolog, yani dil bilimcisi. Elfçeyi oluşturuyor. Yetmiyor, bu dilin bir tarihi olmalı deyip ona bir tarih yazıyor. Dahası bu tarihi deneyimleyen birileri olsun deyip karakterler belirleyip hikayeler sıralıyor. Çünkü kelimeleri icat ettiğinde konuşmacılara ihtiyaç duymaya başlıyor. Bir orta dünya yaratıp maceradan maceraya sürüklüyor bizi. Hem de sınırlarımızı zorlayan müthiş bir hayal gücüyle. Tolkien sadece yaptığı işte iyi olmak istemişti. Siz de her ne iş yapıyorsanız yapın, belki üniversite sınavına çalışıyorsunuzdur, belki de sadece yemek yapıyorsunuzdur. Önemli olan şey hiçbir zaman sonuç değildir. Önemli olan şey sadece yaptığınız işi elinizden geldiğince iyi yapmanız olacaktır. Bye bye.
All men must die, but for every man his death is an accident, and even if he knows it and consents to it, an unjustifiable violation. Well, you may agree with the words or not, but those are the, are the keyspring of the laws of